Kıymetli arkadaşlar, Makine Teknisyeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli takipçilerim, bakın böyle bir ayak var. Sizinle de paylaşmak istedim. Tekerlekli ayak diye geçiyor. Yedek parça satan bütün makinacılarda bulabilirsiniz. Ayağı ne diye isimlendireceğiz derseniz onun da ayak numarasını ben birazdan sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bakın, iş takılırsa, kumaş yürümeyen bir kumaş olursa bu ayağı kullanabilirsiniz. Bakın yedek parça bölümünden istediğiniz makinacılarda bulabilirsiniz. Ama ayak numarasını kargoyla vesaire sipariş etmek isterseniz Astaş makinenin numarasını yorumlara yazacağım. Tekerlekli ayak diye geçiyor. R2E diye ayak kodu. Onu sipariş etmek isterseniz onu alırsınız. Az önce izlediğiniz videoda. Bilyalı düz ayak da var. R3 diye bakın. O da çok faydalı bir ayak. Alt kısmında bakın orada gösteriliyor zaten. Ve R36N bilyalı sağ fermuar ayağı. Aynı zamanda sol tarafı da var. Siz de böyle takıldığınız işler olursa, yürümeyen kumaşlar olursa, ayak takılıyorsa kumaşlara bu bilyalı ayakları kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar, hayırlı işler diliyorum.